Evet, bu gördüğünüz Hannos balıklar efendim. Bugün onları temizleyeceğiz. Ee, bu balık şöyle gördüğünüz gibi ağız yapısı itibariyle e, Laos, İstire gibi türlerden. Ondan sonra e, bunu şey yapıyoruz. Bu küçük oluyor biraz. Pek pazar balığı değil. Gördüğünüz gibi şöyle yavaşça temizliyoruz. Evet. Amatör olarak gittiğimizde bu balıklardan epey yakalardık. Evet, gördüğünüz gibi aynen Laos balığı, istire balığının bir çeşit şey. Gördüğünüz gibi içi de tertemiz. Hannos da diyoruz. Berga deniyor. Biz burada berga diyoruz genellikle. Evet, bunda yumurta da çıktı. Bu da yumurtası. Evet. Pırıl pırıl balık. İçini gördüğünüz gibi. Evet, bergalarımız da temiz ve hazır. Yeniden görüşmek üzere.